Evet arkadaşlar, sonunda korkulan oldu. F otuz beş programından çıkarılmamızdan sonra F on altı Blok yetmiş Viper alalım dedik. Amerika onu da vermiyor. Ve şimdi de arkadaşlar Eurofighter'a yöneldik. Eurofighter'ın Tranche dörtlerinden kırk tane yirmi artı yirmi opsiyonunu almak istiyoruz. Onun da suyu çıkacak gibi duruyor ve dün T G R T'de yayınlanan bir haberde Türkiye'nin alternatif olarak MiG yirmi bir bazlı, e, Çin tarafından geliştirilen ve Pakistan'da üretilen J F on yedi savaş uçaklarını alabileceği ile ilgili bir haber çıktı ki bu kaynaklar biliyorsunuz iktidara yakın kaynaklar olabilir. E, Türkiye eğer Eurofighter'da alamayacaksa iki yüz otuz civarı F on altımız ve artık kullanımdan kalkan F dörtlere bir alternatif kaynak olarak Çin'den, e, yani Çin demeyelim de Pakistan'dan J F on yedi satın alınacağı ile ilgili bir haber vardı. Şimdi Türkiye'nin iki yüz otuz civarında F on altı uçağına ilave savaş uçağı arayışı sürüyor. Türk Hava Kuvvetleri'ne savaş uçağı tercihinin, e, Türk Hava Kuvvetleri kurum kültürünün, e, dolayısıyla harekat, e, çapında, harekat, e, planları konseptinde değişikliklere yol açacağı kesin. Türkiye bin dokuz yüz on bir yılında Türk Hava Kuvvetleri Kurulu'ndan beri ve Şehit Fethi Beylerin düştüğü, Fethiye ismi oradan veriliyor biliyorsunuz. E, bir havacılık tarihine sahip. bin dokuz yüz on bir yılından itibaren Türkiye Fransız, İngiliz, İtalyan, Polonya, Amerikan yapımı uçakları kullanan bir ülke. NATO'ya dahil olduğumuz bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren ise bizim NATO kanallarından gelen bir kısmı hibe, bir kısmı parayla satın aldığımız Amerikan yapımı savaş jetlerinden başka bir ülkeye ait savaş uçağını Türk Hava Kuvvetleri envanterine katmadı. Bu durum batılı ülkeler içinden bile kaynak çeşidine gitmemiş olan Türkiye açısından günümüzde siyasi ve askeri yönden yaşadığımız sıkıntının en büyük ayağını oluşturuyor. Türkiye'nin Hava Kuvvetleri'nde kullanacak savaş uçakları için gecikme artık, e, olacak bir durum değil. Kaynak çeşidine gitmesi zorunluluğu bulunuyor. Zorunluluk bu arkadaşlar. Bunun bakımı, idamesi, eğitimi, lojistiği gibi bir takım sorunlar da, e, tabii ki Türkiye'nin başına bela olacak. Farklı ülkelerin yapıları farklı, uçak tipleri farklı, e, aynı anda farklı uçak tiplerini envanterde tutmaya çalışmak zor. Yunanistan'ın biliyorsunuz Mirage iki binleri var, Rafale'ler var, F on altılar var. E, Mısır yine, e, çok sayıda Rus uçağına MiG yirmi dokuzlara sahip. Yine Rafale satın aldı, F on altıları uçuruyor ki hatta bir kısmını biz T A I tesislerinde üretip kırk altı taneydi herhalde Mısır'a satmıştık.
Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar zaten önüne gelen bütün uçakları Eurofighter'dır, Rafale'dir, e, F on beş e, Eagle'dır. E, bir ara Katar'ın Mirage'ları da vardı herhalde, hala da var. Suudi Arabistan gibi ülkeler kaynak çeşitliliğine gitmişler ve bunları başarıyla yönetiyorlar sayabiliriz yani. Türkiye de bunu yapabilir. Günümüz şartlarının ortaya çıkardığı işte Türkiye ile Batı ülkeler arasındaki ilişkiler kötü. Ve Eurofighter alabilirsek bu zaten Türkiye'nin satın alabileceği son majör platform Batı'dan arkadaşlar. Batı artık Türkiye'yi kendine hasım görüyor ve Türkiye ister istemez kaynak çeşitliliğinde e, biraz alternatifsiz kalmış bir durumda ve kırk adet Eurofighter Typhoon alımı şimdilerde Amerika'nın, şey özür dilerim, Almanya'nın engeline takılmış durumda. on altı, F on altı Viper paketinin geleceği belirsiz. O kitler de geleceği belirsiz. yetmiş altı tane modernizasyon kiti almak istiyorduk. O da belirsiz. O yeni üretim kırk tane F on altı ve Viper Block yetmişlerin verileceğine inanmıyorum. E, Fransızlarla da Rafale alımı için Türkiye'nin bir teması bulunmuyor. Hani Fransızlar parayı bassan verir mi? E, verir aslında, Fransızlar parayı sever. İsveç'te zaten bozulan ilişkimiz var. E, J A S otuz dokuz Gripen versinler yani, biz eğer bunların NATO üyeliğini yapacaksak. Hani çoğu üretimi de kullanılan parçalar e, İngiliz ve Amerikan parçaları. Yani şimdi bu ülkelerin haricinde e, ilerleme kaydedemezsek Rus veya Çin uçaklarına yönelme zorunluluğumuz var. Bununla birlikte S dört yüz alımı bir hataydı ve ondan sonra yaşananlar dikkate alındığında eğer NATO şapkasını takmaya devam edeceksek, NATO ittifakı içinde kalacaksak Rus veya Çin uçaklarına yönelmek bizi savunma ve dış politika alanında yeni sıkıntıları göğüslemekle e, karşı karşıya da bırakabilir arkadaşlar. Yani şimdi bu işler ba-, böyle basit işlerde değil maalesef. Onu da size belirtmek istiyorum. Öte yandan e, Rusya'dan veya Çin'den bir uçak alacaksak Rus yapımı Su otuz beşler mi, Çin yapımı J on C'ler mi veya J on altı D'ler değerlendirilebilir. Bu arada e, Kaan'ın, hani Milli Muharip Uçak Kaan olarak adlandırıldı. İlk uçuşunu da arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Aralık ayının yirmi yedisinde yapacağı e, söylendi. Umarım başarılı bir şekilde ilk şeyini gerçekleştirir ama e, şimdi Türkiye ne yapacak? Su elli yedi veya işte F yirmi iki muadili sözde bir uçak. Ruslar bunu kendileri bile daha tam olarak seri üretime geçmiş durumda değiller. Çok ufak bir e, üretim ağları devam ediyor. J yirmi gibi beşinci nesil uza-, uçaklardan E, alabilir miyiz? Çin bize bunu verebilir mi? Alabilir mi? İnanmıyorum pek alabileceğimize. E, bu durumda arada bir Kaan projesi e, gelişene kadar kırk ile seksen arası e, J F on yedi satın alınabilir mi? Şimdi ben izlediğim emekli pilotlar var. E, takip ettiğim. Hani mühendisler var. Mühendis grubu genelde bunu istemiyorlar ama Arda Mevlütoğlu, Kubilay Yıldırım Beyler falan. İşte Levent Özgürler falan. E, bence artık yani kırk seksen arası. Çünkü bazen de nitelik her şey değildir. Bazen de e, arkadaşlar nicelik de önemlidir. E, burada J F on yediyi de satın almak zorunda kalabiliriz. Şimdi Türkiye'de bu duruma düşmeyecekti aslında ama düştü. Peki Pakistan'ın bu Çinlilere J F on yedi e, ürettirmesi veya kendisinin onları Çin'den planlanmış bu blueprintleri yapılmış uçağı alıp Pakistan'da üretmesinin nedeni ne? Çünkü Pakistan'da da e, Fransız Mirage üçler, Mirage beşler, yine Çin yapımı A beşler, Chengdu J yediler, MiG yirmi birin Çin versiyonu e, hava savunma uçakları vardı. Bir kısımda F on altı blok onlar A B, blok F on altı A, F on altı B, blok on on beşler vardı. Ve F on altılardan haricinde hepsi de çok eski, e, neredeyse jilet yapılacak uçaklardı. Amerika'dan da blok elli iki almak istediler. Bir kısım alabildiler. Bir kısmında yine Amerika'nın onlara koyduğu, e, bir ambargo nedeniyle alamadılar. Peki o zaman ne oldu? Çin'in Chengdu Uçak Endüstrisi Grubu Pakistan Havacılık Kompleksi tarafından beraber ortaklaşa J F on yedi projesini ortaya çıkardılar. Hafif tek motorlu dördüncü nesil bir avcı uçağı programı ve Pakistan Hava Kuvvetleri'nin, e, modernizasyon programının ana omurgasını bu oluşturdu ve Keşmir bölgesinde iki bin on beş ya da on yedide miydi? J F on yedi Thunder savaş uçağı, e, Pakistanlı pilotlar tarafından güzelce kullanıldı ve Hindistan'ın bir adet MiG yirmi bir, bir tane de Su otuz uçağını düşürmeyi başardılar. E, yani şimdi o zaman bu J F on yediler nasıl bir uçak? J F on yediler, e, düşük maliyetli bir savaş jeti. F on altının da yüzde yetmişi ayarında olması, e, beklenen bir uçak. Fiyatı da F on altıdan neredeyse yarı yarıya ucuz bir uçak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, son üç blokları J F on yedinin blok üçleri herhalde yirmi beş milyon dolar falandır. Şimdi bunlardan blok bir, blok iki, blok üçler var. Blok bir uçaklarında gövde, motor ve radar, e, uyumunun sağlanması, aerodinamik dış gövde tasarımına ağırlık verilmesi, yeteri kadar aviyonik sistemlerle uçakların hareket görevlerine planlanabilmesi amaçlanmış. Çin üretimi J on savaş uçağının çoğu sistemi J F on yedi içinde uyarlama yoluna gidilmiş. Yani J onların A ve B modellerinden bir sürü, e, uyarlama yapılmış ve Blok bir versiyonu iki bin üç yılında ilk test uçuşunda gerçekleştirmiş.
iki bin ondan beri de seri üretim devam ediyor. J F on yedilerde motor olarak Rusların MiG yirmi dokuz uçaklarında kullanılan Rus Klimov yapımı R D doksan üç turbofan motoru kullanılıyor. MiG yirmi dokuzdaki versiyonuna göre daha yüksek takatı olan J F on yedi motorunun yakıt sarfiyatı oranı da daha da düşürüldü. R D otuz üçün duman yayılımını da azaltmak için uçağın motor hava alıkları genişletilmiş. Bu modifikasyonun ek bir faydası uçak süpersonik hızlarda uçarken motora giren havanın verimini de artırmasını sağlamış arkadaşlar. Yani bu havaalığı tasarımıyla da uçak kısmen görünürlüğünü biraz azaltmış. Uçağın gövde dayanım ömrü dört bin saat ve yirmi beş yıl diyor. Bu bizim için çok düşük. Biz biliyorsunuz F on altılarda sekiz bin saati Blok otuzlarda, e, tamamladık ve dört bin saat ek, e, şey için yapısal, e, hani özgür projesi haricinde iyileştirmelere de gitmiştik. Gövde ağırlıklı olarak alüminyum alaşımı kullanılarak yapılmış. Kritik bölgelerde yüksek mukavemetli çelik ve titanyum alaşımlara da yer verilmiş arkadaşlar. Uçakta fly-by-wire uçuş kontrol sistemi, gece gündüz hassas havadan yere taarruz sistemi, görüş ötesi menzildeki füzelerin kullanımını destekleyen gelişmiş K L J yedi tipi Pulse Doppler radarı ve Martin Baker atlama koltuğu da var. Aynı anda kırk hedefi takip edebilen bu radar görüş ötesi menzilde tarama takip modunda, yani Track While Scan, aynı anda radar kesit alanı, radar cross section R C S ve beş metrekareden büyük olan on hedefi izleyebilecek, iki hedefe de aynı anda görüş ötesi hava hava füzesi atabilecek yeteneklerle donatılmış. Ayrıca havada yakıt ikmali özelliğini de eklemişler. İkisi kanat ucunda, dördü kanat altında, bir tane de gövde altında yedi tane palyon var arkadaşlar ve burada üç bin yedi yüz kilograma kadar mühimmatlar taşınabiliyor. Uçakta bir de yirmi üç milimetrelik G S yirmi üç çift namlulu top kullanılıyor. İstersen de otuz milimetrelik bir top da monte edilebildiği bu açık kaynaklarda belirtiliyor. Uçağın kokpiti elektronik uçuş aletleri sistemi var. E F I S, Electronic Flight Instrument System var. yirmi beş derecelik görüş açısı sağlayan başüstü ekranı Head-Up Display H U D ile donatılmış. Ee, yani fena bir uçak gibi değil. Rusların Su yirmi yedi Flanker uçaklarında kullanılan, e, bu, e, kaska monteli görüş sisteminden de daha da iyi olduğunu söyleniyor. Şimdi bunların blok ikisi J F on yedi Thunder'ların blok ikileri F on altı C D blok otuz kırk ayarında, yani bizim bin dokuz yüz seksen altı seksen yedilerde ilk almaya başladığımız uçakların ayarında, blok otuz kırk ayarında Pakistan Hava Kuvvetleri'nin envanterinde var. Bunları şimdi şöyle söyleyeyim, bir nokta sekiz Mach sürate ulaşabiliyor ses hızından. Hareket yarıçapı da yedi yüz elli milin üstünde. Ee, bize çok faydalı iş yapabilir mi diye sorarsak, Bu Brezilya yapımı M M M A bir Piranha ve Amerikan yapımı A I M dokuz L M füzeleri. Bizde de hani bunlardan bolca var depolarda. Tabii biz Blok ellilerde, F on altı Blok elli Plus'larda A I M dokuz X'leri kullanıyoruz yani daha da şey ama ayrıca bunlarda Aselsan yapımı Aselpod'lar da var. Şimdi bizim alacağımız muhtemel uçak Blok üç olur herhalde. Çok rollü bir uçak ee, ve iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar Pakistan'ın altmış iki tane bunlardan tamamlaması bekleniyor. Bu blokta motora giren havayı optimize etmek, performans artırmak için havaalanında kompozit malzeme kullanılmış. Rus yapımı R D otuz üç M K M motoruna geçiş yapılmış. Yani istenirse yani ama Çin yapımı V S on üç E motoru da kullanılabiliyor buna. Takati artırılmış motorun Mach iki üzerinde seyir süratine çıkabileceği açık kaynaklarda öyle söyleniyor, tam bilemiyorum tabi. Gelişmiş bir veri bağlantısı ile Link on altı, hani biz bunu ekleyebilir miyiz bilmiyorum uçaklarımızda. A merkezli hareket ortamına görev yapabilir hale getirilmiş. E, nihai hareket çapı sekiz yüz kırk mile, servis tavanı beş bin beş yüz fite kadar çıkarılmış. Bunların ayrıca bir artı özelliği J yirmi uçaklarında, hani bu bizim bu F otuz beşlerin muadili Çin uçaklarında kullanılan Head-Up Display, H U D daha ve daha gelişmiş füze ikaz sistemi kullanmış. Çin yapımı aynı anda otuz hedefe kilitlenebilen ve aktif faz dizinli radar, Active Electronically Scanned Array, A E S radar yani anlayacağınız donatılmış. E, görüş ötesi menzile sahip Çin yapımı P L on beş hava hava füzesinin entegrasyonu tamamlanmış. Böylelikle dört Mach üzerinde bir sürate sahip bu füzeyle A I M yüz yirmi füzelerinin iki katını aşan bir mesafede hava hedeflerine angajman yeteneği kazanılmış. Ayrıca bu uçak için Iris-T benzeri hava hava füzeleri de satın alma gayreti sürdürülüyormuş. Evet, güzel bir uçak olabilir. İnşallah, ne bileyim bu ama tabii ne yaparsan yap dördüncü nesil bile değil. J F on yedi Blok üçler bence, bunu bazı paşalardan tabii okudum ben de. <laughs> Blok üç buçuk. dört değil de üç buçuk artı hatta, yani dört ile üç buçuk arasında bir nesil ama nitelik önemli. Yani ne yapalım, Türkiye'de üretim şansı olursa çeşitli aviyoniklerimizi koyarsak rezil bir durum olacak bizim için Yunanların Rafale'lerle veya F otuz beşlerle uçarken ama Rusya Savaşı'nda gördük ki Ukrayna, Ruslar T elli dörtleri bile çıkardı depolardan, tanklarını hurda ve nitelik her zaman işe yaramıyor, nicelik her zaman daha önemli, sayısal güç. Yani iki tane J F on yedi bir tane şeyi herhalde düşürür bizim. Rafale'yi düşürür. Artık F otuz beşler içinde ne yaparız bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, güzel günlerde, bu karanlık günlerden çıktığımız güzel günlerde.